Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars'a devam edeceğiz. Bu arada e, ben ne zamandan beri video çekmiyorum. Canım sıkılıyor. Ya çekesim gelmiyor. Bu arada ben şimdiden size söyleyeyim arkadaşlar. Brawl Stars'ta bir güncelleme geldi. Karakterlere aksesuar geldi. Aksesuar dedikleri şu. Ben göstereyim. Her karaktere yıldız gücü gibi e, şeyler alabiliyorsunuz. bin T L bu arada. Normal biliyorsun yıldız güçleri iki bin T L ama ben daha demin oynadım, çok güzel. Şimdi bunun e, şeylerinkini ben aldım. Adım hızlandırıcı. Şeylerin ileri doğru atılır. Yürümekle zaman kaybetmez. Maç başında kullanım hakkı üç tane hakkımız varmış. Yani ben boş kullandım daha deminki maç. Şimdi yanımda e, arkadaşım var. Şimdi isterseniz biz başlayalım. Çift hesaplaşma oynayacağız. Bu arada mister P çıkarttı bana. Tek, bu arada tek kutuda çıkarttı.
Orada
Efendim?
o telefondan çıkartmamış mıydım ben?
Ha, hayır, tabletle aynı hesaptaydık.
Hı.
Ben tablet bu arada ücretsiz mega kutu verdi. Ya hemen güncelleyin bence. Bu ben, ben de şimdi şey de yaptım bir süre. Telefondan bu hesaptaydım ben. Yani tablet değil, telefonda aynı hesaptaydım. Telefondan sürekli yeni hesap açıp durdum. Güzel bir karakter çıksın diye. Bu arada benim atıyorum iki tane karakterim var. İkimiz aynı anda öldük.
Allah Allah ya.
E, dedim ki benim iki tane karakterim var. Dört yazıyor. Karakter çıkıyor bir tane. Ama çıkan karakterin yıl, güç puanını veriyor. Bu arada biz videoda videodan önce çok fazla kupa kay, e, kaz, e, kastık. Sadece bir kez ka kaybetmiştik. O da beşinci takımda. Biz normalde videodan önce çok iyi oynuyorduk. Burada tekrar oynaya bas. Bücür bücür sesler.
Ee,
Şu adamlara uçmak isterim. Bu arada Emze çok fazla kostüm geldi. Shelly'e kostüm geldi.
ben hiç onlara bakmadım.
Hmm, bakman lazım. Çok güzel kostümler.
Ben en son kötü diyordum sarı saçlıya.
Sarı saçlıya kötü dedim. O Emze herhalde.
Ben kötü demiştim dün. Dedi ya balkonda.
Evet, azıcık kötü dedim.
Abo.
Ben saklanıyorum.
Bence de çıkma oradan. Orada Frank falan var.
Alırız herhalde ya. Dur görmesinler de. Aa, duvara çarp. Dur dur gel. Saklan. Bu arada Rosa'nın özel gücü var. Bir de özel gücünü basarak buraya gelebilir. Aşırı sıkıntı.
Dur daha. Dur daha.
Dur sakla saklan, dalma.
Merhaba.
Uuu, yıldız gücü var. Ben kaçacağım.
Aksesuarı deneyecektim ya. Biz videoda neden bu kadar kötü oynuyorsak?
Ama sen kaç kupa aldın?
Dur ya, çıkışa bas, çıkışa. Tamam neyse. Arkadaşlar bu arada e, mor moralinizi inşallah bozmam ama biliyorsunuz koronavirüsü var. Türkiye'ye de gelmiş. Haberiniz yoksa söyleyeyim. Yani kendinize lütfen dikkat edin. Ellerinizi sıkı sıkı yıkayın.
Normalde ben misafire buraya gelmeyecektim de. Ee, yani canım istedi.
Videoya gelmeyecektim ama canım istedi. Mükemmel bir laf. Kendi, vallahi bu kendisi istedi arkadaşım. Neden biz bu kadar kötü oynuyoruz? Sen ölmüş müydün? Buraya biz en iyisi karakterleri seçelim çünkü ben çok fazla eksi yedim.
Aynen. Bayağı bitti.
Ben bir de video çekmek istemiyorum Brawl Stars'ta çünkü bu, biliyorsunuz çok fazla kupa kaybediyorum ben videoda.
Oy. En son altı yüz otuz dört kupaymışım.
Anlamadığım bir şekilde.
Şimdi altı yüz otuz.
Hadi.
Çok bir şey değişmiyor.
Yani düşük bir karakter al da. Rütbesi. Jessie al bence ya da hepsi düşük zaten.
En, en şeysi bu.
En düşüğü alma.
En güçlü. Evet.
Rosa'yı al, Rosa. Rosa'yı alsaydın.
Tamam. Ver bir dahaki tur belki.
Tamam. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. He ben ne diyordum? Ha, koronavirüsü. Kendinize dikkat edin. Sık sık ellerinizi yıkayın. yirmi saniye geçsin.
yirmi saniye en fazla. Ay en azından en fazla.
Ne en fazlası bu?
Ay.
Ben öldüm.
Hmm.
Ölüyorum.
Ölüyorum. Ölmedin.
Öldüm. Say.
Ölmedin.
Öldüm bil.
Ölmedin.
Öldüm bil.
Ölmedin.
üç saniye.
Ölmedin ya.
Ben niye orada devam durmadım ya? Arkadaşlar ben hemen videoyu bitirmek istiyorum.
Aa ya, bayağı etkiliyoruz ya.
Neden? Çünkü biz videoda efsane kötü oynuyoruz. Şu an tekrar oynaya bas.
Yani bir maç kazanamayacağız sanırım.
Videodan önce çok güzel oynuyorduk. Arkadaşlar gerçekten sürekli böyle oluyor. Anlamını, nedenini anlayamadım hala.
E-sporcumuz. Oha ya.
Arkadaşlar bu arada benim bir e, şey açtım. Bir tane Minecraft kanalı açtım.
Hmm.
Evet, Kırmızı Adam diye. Çünkü Minecraft'taki full kırmızıyım neredeyse. Ee, o kanalıma da abone olmayı unutmayın. Kırmızı Adam. Açıklamaya koyarım. Al.
Aa, bu maç iyi.
Çok az canı kaldı ya.
Bu maç birazcık iyiyiz.
Evet. Ben artı alacağım da. Dur. Tamam.
Seni bilmem.
Şuradan gidelim de.
Ben saklasın.
Aa, güzel.
Ay.
Oo.
Uf. Ben aldım.
Tamam, ben de Jessie'yi aldım, birinciyiz.
Sonunda.
Evet sonunda. Üç oğlum.
Hmm.
Tekrar niye bas? Böyleyiz ya.
Yani. Darryl'in de kostümü gelmiş. Maskot Darryl.
Shelly'e de geldi ya.
Bu bir gelsene. Şuradaki şeyler ne acaba?
Neyler?
Şuradaki var ya.
Kapı. Dur dur göstereyim şeylerini. İlk de duvara vuruyormuşum ben ya. Bakayım. Kapı işte.
Aa.
Açık bir yer. Kaf, ka, e, kafe gibi kafe.
Oo bak iki tane yeni karakter varmış. Birbirlerini öldürmüşler. Aa bak orada. Bana sataşmaya geliyor. Gel lan. Oha ya.
Alıyor. Çok güçlü. Çok sevdim ben. Denedim.
Aa.
Dur. Tamam.
Hadi. Bence saklan orada.
Saklanmaya ne gerek var ya. Şöyle sıksak.
Onlar benim önüm.
Gir gir, sakın sıkma. Direkt şunların yanına gidelim.
Onlar benim önümde tövbe çeker diyorsun.
Öldük.
Kim ölüyor ya?
Bura koş bura. Alıyoruz. Alıyoruz alıyoruz bura. Arkadaşı doğdu ya.
Ay.
Of, çok güçlü o karakterde. Gerektiğinden de güçlü. Öldük. En azından yine artı alıyoruz.
Ben mister P'nin özel gücünü çok seviyorum. Yumurta gibi bir şey doğuyor.
<laughs> Bunun yavrusu doğuyor işte.
Çıkış mı? Tekrar mı?
Tekrar. Sürekli tekrar basan.
Okay.
İyi oynamaya başladık en azından.
Benim oyundaki en sevdiğim karakterlerden en, en sevmediğim karakter Daryl.
Amaç.
Bilmiyorum veya yani Barley veya Barley, evet Barley. Yani hem canım çok az hem de sevmiyorum.
Abi ne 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 ara? Yeni bura kaç kaç kaç. Alırlar ondan sonra.
Şunu alayım. Öyle kaçayım.
Özel güç kaç kaç kaç, sakın vurma.
Oha Mortis ya. Oha Mortis ya.
Keşke almasaydın ya.
Başlı. Allah Allah.
Buğra sinirlendi. Tekrar oynayamaz. Suç sende asıl ya. Kutuyu almayacak.
Ne yapayım?
Sen neden öldün peki?
Ben adamla beni sıkıştırdı Buğra iki taraftan. Ha dokuz, ne ara dokuz dakika oldu? dokuz dakikalık video. on dakika, on dakika olunca on dakika olunca bırakırız ya da on bir falan.
İlk defa. Bu
Ya ben niye bunların yanına geldim ya? Ar- arkadaşlarla konuşurken gittim yanlarına. Bakmadım. Saniyeye bakıyordum o sırada.
en azından Jack yok.
Şu maç bitsin de. Çok kısa sürdü ya.
Hı?
Buğra sen şuradaki şeyi alsana. Şuradaki. Bul var yalnız.
Kuantum.
Kuantum ne ya? Zümrüt. Poco ne yapmaya çalışıyor onu anlamadım. Keşke özel gücü atmasaydım ya.
Senin, senin yumurta gidiyor.
Ama işe yarıyor bak. Aha.
Hesaplaşma. Ben bu oyunu e, eski hesabımdan en son yüklediğimde hes
Oo, yedilik Rosa var. Yedilik Rosa var yalnız ha. Sıkıntı, ben kaçıyorum.
Ömer Selim, ben en son önceki hesabımda önceki hesabımda ilk oynamaya başladığımda hesaplaşmanın adamların hesaplaştığını anlıyordum.
Nasıl aldın lan onları?
<laughs> Çağın'la bakıyordum, hesaplaş, on, hesaplaşma atıyordu. Ondan sonra sonra adamlar hesaplaşıyor dedim.
Allah'ım ya.
yirmi bir kupa kastım.
Leon'un. Ben yirmi beş.
Ve büyük kutu karakter çıkar mı?
Ben açayım da. Çıkar, ben açayım da.
Dur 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 dur. Hayır dur, yeni bir şey var.
Aa, ben de gelmedi yine.
Bedavaya bir şeydir inşallah.
Gelmemiş.
Aa, yıldız dükkanında. Bu bölgesi. Açıyorum. Ama şimdi benim oranım yüksek çünkü ilk mega kutuyu açtığımda hiçbir şey çıkmadı.
Arkadaş. Ben açayım. Ben açacağım.
<laughs> Hayır ya bak.
Burada dur, ben hemen basma.
Hayır. Ya ama işte böyle sıkıcı oluyor ya. Üç yazdı.
Çıkmayacak. Çünkü elli üç T L çıktı. Bu arada otuz beşin altında çıkarsa ben para otuz beşin altında çıkıyor net efsanevi.
Yo, bir kere büyük kutu açtığımızda altmış altı para çıkmıştı. üç yazmıştı. Karlı çıkartmıştın hatırlıyorsan eski hesabımda.
Ama onlar süper ender böyle. Evet şimdi arkadaşlar bu videomuz bu kadar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kırmızı Adam kanalıma da bakmayın, kar yağıyor.
Vallahi mi?
Evet.
Aa evet.
Öldü koronavirüsü, koronavirüsü.
Karen aklına. Karen aklına.
Evet arkadaşlar şimdi e, bu videoyu bitiriyoruz. Daha bu tarz videolar atmamı istiyorsanız ka-, e, kanala abone olmayı olabilirsiniz de yine zaten oluyorsunuz. Bu videoyu like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Kırmızı Adam kanalına abone olup like atmayı unutmayın. Ve görüşürüz.